Aha, bulaşık makinesinden alayım ben bardakları. Size de tavsiyemdir arkadaşlar. Çocuklarınızı bazen arada böyle komiklik olsun diye uyan, yani bir komiklik olsun, bir anı olarak kalsın istiyorsanız sabahları mesela, hani daha önce de bahsetmiştim ya, ben bayram sabahları Barış Manço'nun Bugün Bayram Erken Kalkın Çocuklar şarkısını söyleyerek uyandırıyorum bayramlarda. Bugün de aklıma geldi. Sabah böyle erken saatlerde uyandım. Aklıma geldi, çocukları dedim Şener Şen'in İnek Obası e, konuşması e, biliyorsunuz var. Onunla uyandırayım dedim. <laughs> Şimdi biraz önce çıktım geri yukarı. Daha yatıyorlardı, kalkmamışlardı. Telefondan İnek Obası konuşmasını açtım. E, merdivenden yukarı doğru öyle çıktım. Baktım ya, ya şey Aytuğ kafasını gömmüş gülüyor. Baktım Alper gülüyor. <laughs> Hoşlarına gitti. Çünkü çok seviyorlar Hababam sınıfını. Biz de çok severek izliyorduk biliyorsunuz yani. Onlar da çok seviyorlar Hababam sınıfını izlemeyi. Hatta dedim çocukları da kaldırırken akşama dedim yemekten sonra açalım Hababam sınıfının bu şey bölümünü. Ee, obay kurmuşlardı ya hani, çadır kurmuşlardı. Ee, o bölümü açalım dedim. İnek obası kalkın diyor. Baktım benimkiler gülüyor. Ay işte bu, e, bunlar güzel anılar olarak kalır çocuklarımızda inşallah. Annem bizi böyle uyandırırdı, bize güldürürdü falan diye. İnşallah ilerleyen yaşlarında böyle güzel hatırlarlar. İnek obası kalktın mı? <laughs> Alper kalkmış. Aa, ekmeğimiz var mı bizde? Bir bakalım, ekmeğimiz bunlar var. Yeter mi? Mesela şunu yarısını ben yesem, şöyle annem yese, Yakup yese, ben yese. Ee, biraz da bayat olduğu için yeter herhalde.
Tavamız nerede? Tavayı yıkamış mıydım ben? Makinede herhalde. Evet. Şeyi çıkartmışım. Kahvaltı hazır olana kadar mesajlarınıza bakabilirsiniz. Bakma. Zaten birisi almış bakıyor herhalde. Aytu, akşam ne demiştin? He? Unuttun mu? Kahvaltı hazır olana kadar mesajlarına falan bak. Ay bu ara canlar ben e, şeye takıldım bakayım bugünlerde. E, Nurgül Yeşilçay'la Erkan Petekkaya'nın Paramparça diye bir dizisi vardı. Zamanında biz oturup annemle beraber izlemiştik o diziyi. Ee, ya ben şu aralar pek izlenecek dizi bulamıyorum biliyor musunuz? Açmıyor beni şu anki diziler. Eski diziler daha bir başkaydı sanki. Şu an ikinci bölümdeyim. Bölümler biraz uzun, iki saat sürüyor. İşte oturuyorum, fırsat buldukça açıp izliyorum şeyden, YouTube'dan. Hani o dizinin konusu da şey, çocuklar karışıyor ya doğduklarında. İkisinin de kızı oluyor. Aslında yani ikisi de birbirini tanımayan insanlar tabii ki. İkisinin de e, Erkan Petekkaya'nın e, karısı doğuma gidiyor. Nurgül Yeşilçay da tabii ki doğuma gidiyor. E, aynı hastanede doğum yapıyorlar. Ve ikisi de kız çocuğu. Birinin soyadı Gürpınar, birinin soyadı Gülpınar. Yani bir, biri Gül, biri Gür.
Ee, şey oluyor işte. E, soy isim karış şeyi benzerliğinden çocukları karıştırıyorlar. Tabii ikisinin de kız olması. Biri erkek biri kız olsaydı karışmazdı belki. E, ikisi de e, karışıyor çocuklar. Sonra işte aradan tabii on beş, on altı, on yedi sene falan geçiyor. Çocuk, kızlar büyüyor, genç kız oluyorlar, liseye gidiyorlar falan. Ee, şu an ikinci bölümdeyim. Kız, e, Erkan Petekkaya'nın kızı, e, onların asıl kızı olmadığını öğrendi bölümde. E, kaza geçirdi, hastaneye yatırdılar, işte yoğun bakımda kaldı falan. O arada doktorlar yapılan testlerden, tahlillerden o aileye ait olmayan bir kız olduğunu söylediler, anlattılar falan fistan. Bakalım şu an böyle ilerliyoruz. Ben Nurgül Yeşilçay'ın dizilerini çok severim. Yani neredeyse hemen hemen bütün dizilerini izlemişimdir Nurgül Yeşilçay'ın. Ali de sever, beraber yani hep izlemişizdir. Bu diziyi de daha önce izledim. Hatta dün akşam da Ali ne izliyorsun dedi. Dedim şeyi, Paramparçayı izliyorum. Daha önce izlemedin mi? Biz onu izledik dedi. İzledik ama dedim şu anda yani izleyecek dizi bulamıyorum. Bilmiyorum yani şu an yeni çekilen diziler beni açmıyor pek nedense. Ay. Bir şeyi izleyeyim dedim geçen. Ee, Camdaki Kızı ben izlememiştim. Onu da çok izleyen oldu. Bayağı bir yani şey oldu, o dizi de tutuldu bayağı. Ee, onu izleyeyim dedim. Hiç izlemedim. Bir onu izleyeyim, devam ederim falan dedim. Ya ilk bölüm beni çok sıktı, bunalttı. Hani ben bilmiyorum, böyle çok sıkıya gelen bir insan değilim. Hayatım boyunca da hiç öyle sıkılmadım yani. Ee, serbestliğe alışmış bir insan olduğum için o kızın annesi tarafından öyle sıkılması, izleyenler bilirler. Birinci bölüm, ilk bölümü. Yani böyle ne bileyim ya, ay tuhaf geldi. Baktım psikolojime iyi gelmiyor, dedim yok izlemem, aman aman kalsın. <laughs> Kalsın dedim, izlemedim. Ya şu psikoloji üzerine e, çekilen filmler beni pek açmıyor. Bir şeyi izlemiştik, Masumlar Apartmanı'nı izlemiştik. Onu, onu, onun ilk bölümlerini her hafta böyle e, heyecanla bekliyorduk. E, ama sonra sonra baktım hepimizde bir tuhaflıklar olmaya başladı. Dedim yok bırakalım bu diziyi kalsın. Geçen yıl başlamıştı biliyorsunuz. Biz buraya taşındığımız seneydi işte. Ee, sonra geçenlerde dedim ki kaldığım yerden bir internetten, YouTube'dan devam edeyim dedim. Yok baktım açmıyor beni. Yani çok aşırı böyle e, psikolojik baskı olan dizileri izlemeyi sevmiyorum. Çünkü beni etkiliyor. Ben etkileniyorum sonrasında.
Mesela biz Ali ile bazen şeyi açar izleriz. Ee, Türkan Şoray'ın Şener Şen'le bir dizisi vardı. İkinci Bahar diye. Harika bir diziydi ya. O eski diziler yani nerede kaldı o eski diziler? Yani diyorum ya işte ben hep eski dizileri izlemeyi seviyorum. Eski filmleri izlemeyi seviyorum. Daha bana ee, şey geliyor. Örnek verici geliyor. Daha hani o izlediğim diziden bir şeyler çıkarabileceğimi düşündürüyor bana. Şener Şen'le Türkan Şoray'ın e, işte İkinci Bahar dizisini de izlemiştik. Mesela bazen biz şeyi de açıyoruz. Şunun içine koyalım. Ee, böyle sabah kahvaltılarında falan ailece kahvaltı yapıyorsak hemen YouTube'dan açıyoruz kaldığımız bölümden. Ara ara izliyoruz onu. İkinci Bahar. Bazen şeyi açıp izliyoruz. Ee, yedi numara. yedi numara da çok güzel. Çok eski diziler bunlar arkadaşlar. Yalnız şeyi merak ediyorum. Ee, Yeditepe İstanbul. Onu izlemedim. O, bu da çok eski bir dizi. Bunu, bunu da izlemedim. Geçen e, T R T Arşiv kanalına girdim. Dedim T R T'nin eski dizileri, çünkü biliyorsunuz T R T'nin dizileri bir başka oluyor yani. Hepsi aile, e, ailece izleyebileceğiniz e, diziler. İçinde şiddet yok, ne bileyim e, toplum ahlak kurallarına aykırı bir hareket, davranış yok T R T'nin dizilerinde. Dedim e, T R T arşive girdim, baktım dedim Yeditepe İstanbul çıktı karşıma. Onu izleyeyim dedim. İşte böyle ara ara dizilerle takılıyoruz. O zaman tabağı niye şey yaptıysam, buraya koyduysam neyse şunun içine koyayım. Çayımız kaynıyor. Kapatalım altını. Neyse bakayım, sofrayı sereyim, ondan sonra da yumurtayı kavuracağım. Önce sofrayı sereyim. Bunları da tepsiye koyalım.